En az yazının icadı kadar gerekli bir icat, kağıt. Kilolarca ağırlıktaki taşlara veya kil tabletlere yazı yazmayı ve aklındakileri başkalarına aktarmayı öğrenmişti insan. Ancak ne yazık ki bunları bir yerlere götürmek çok zordu. Hem kolayca taşınabilecek hem de üzerindeki yazıyı koruyabilecek bir eşyaya ihtiyaç vardı. İşte kağıdın icat edilme sebebi buydu. Peki elimizdeki kitapların bu kadar ulaşılabilir olmasını sağlayan incecik kağıtlar tarihsel süreçte nasıl gelişmişti? Gelin kağıdın serüvenine doğru bir yolculuğa çıkalım. Yazıyı icat eden Sümerler onu taşlar ve kil tabletler üzerinde aktarmaktaydı. Sümerlerin bu icadı diğer halklar arasında yayılmış, her topluluk kendine bir yazı yöntemi geliştirmişti. Hieroglif adını verdikleri resimlerden oluşan bir yazı stili geliştiren Mısırlılar da başlarda bu yazıyı taşlara kazımakta veya kil tabletlere işlemekteydi. Daha sonra Nil Nehri kıyılarında yetişen bir bitkinin liflerinin yazı yazmak için oldukça uygun olduğunu fark ettiler. Papirüs bitkisinin özünü işlemlerden geçirerek ürettikleri bu papirüs kağıdını milattan önce üç bin yılından itibaren yelken, bez, hasır ve yazı kağıdı olarak kullandılar. Papirüs sadece bu bölgede yetiştiğinden Mısır'ın önemli ihracat kaynaklarından biri haline geldi. O sıralar dünyanın en büyük kütüphanesi olan İskenderiye Kütüphanesi'ne sahip olan Mısır Firavunu, milattan önce ikinci yüzyılda Roma'nın Bergama Kütüphanesi'ndeki eser artışını fark etti ve dünyanın en büyük kütüphanesi unvanını Bergama'ya kaptıracaklarını düşündü. Bunun üzerine Anadolu'ya papirüs satışı yasaklandı. Ancak sonuçta Bergama'dakilerin bir şekilde yazılarını aktaracağı kağıtlara ihtiyacı vardı. Bu yüzden kağıtsız kalan Bergama'nın kralı ikinci Eumenes yeni bir kağıt icat edecek kişiye büyük ödüller vaat etti. O zamanki kütüphane müdürü Krates, oğlak derilerini işleyerek yazılabilecek hale getirdi ve krala sundu. Parşömen adını verdiği bu kağıt milattan önce ikinci yüzyıldan başlayarak Bergama'dan bilinen dünyaya yayıldı. Yine aynı dönemde Kailun isimli bir Çinli ağaç kabukları, bez parçaları ve diğer lifli malzemeleri selüloz liflere ayıracak şekilde işlemden geçirip daha sonra ince katmanlar halinde kurutarak üretilen selüloz kağıdı icat etti. Yani üç farklı medeniyette üç farklı kağıt türü ortaya çıkmıştı. Mısır'da papirüs bitkisinden, Roma'da hayvan derisinden, Çin'de ise selüloz liflerinden kağıt elde edilmekteydi. Çinlilerin sır gibi sakladığı kağıt yöntemi Talas Savaşı ile beraber Arapların eline, daha sonra da Arapların Endülüs'e girmesiyle de Avrupa'ya taşındı. Tarihsel süreç içerisinde papirüs sadece tek bir bitkiden üretilebildiği için, parşömense üretiminde hayvan derisi kullanıldığı için selüloz kağıdın gerisinde kaldı.
Zafer selüloz kağıdın olmuştu. Ama şöyle bir farklılık doğmuştu. Çinliler selüloz kağıdı rulo şeklinde saklarken Romalılar parşömenleri sayfa sayfa bir araya getirerek kodeks dedikleri ve günümüz kitabının atası diyebileceğimiz yöntemle saklıyordu. Romalıların bu yöntemi Çinlilerin ürettiği selüloz kağıda uygulandı ve artık kağıt günümüzdeki görünüşüne benzemeye başladı. Bu kağıt üretiminin Rönesans ve Aydınlanma döneminde büyük katkıları olacaktı. Bu kağıtlar elle yazılıp elle çoğaltılırken sonraları matbaa gelişti ve yaygınlaştı. Matbaanın serüvenini anlattığımız bir videoyu daha önce yayınlamıştık. Dilerseniz konuyu pekiştirmek için onu da izleyebilirsiniz. Kısacası artık kağıt ve de kitap üretimi oldukça hızlanmıştı. on dokuzuncu yüzyılda sanayi üretimine geçilmesiyle birlikte maliyet de düştü. bin sekiz yüz kırkta Alman Friedrich Gottlob Keller odun liflerinden kağıt hamuru hazırlayabilen bir makine icat etti. bin sekiz yüz kırk dört yılında Kanadalı Charles Fenerty de kağıt üretimini kolaylaştıran teknikler geliştirdi. Artık farklı alanlarda kağıda ihtiyaç duyuluyordu. Bunun üzerine farklı kullanım amaçlarına göre değişik kağıt türleri geliştirildi. Örneğin kartonların sert olması gerekiyordu ve bu yüzden lifleri tam ayırmayacak şekilde işlemden geçirdiler. Reklam broşürlerinde ve dergilerde çokça kullanılan kuşe kağıdınsa parlak ve canlı bir yüzeye sahip olması gerekiyordu. Bu yüzden tutkallama adındaki bir işlemden geçirdiler. Bu zamandan sonra artık kağıdın önemi çokça artmıştı. Peki kağıtlar nasıl üretiliyor? Bunu da kısaca tarif edelim. Kabukları soyulduktan sonra suyun içerisinde çeşitli kimyasallar ile birlikte seyreltilen ağaç, birbirine geçmiş halde olan hamurlaşmış bitki lifleri haline getirilir. Bu bitki liflerine fiberler deniyor. Artık hamur haline gelmiş ham madde ağacın lignin denilen ve lifleri bir arada tutan maddeden arınmıştır. Buradan bir karıştırıcıya gönderilen hamura kalitesine uygun olarak Çin kireci benzeri beyazlaştırıcı malzemeler veya renklendirme amaçlı çeşitli kimyasallar, suya dayanıklı olması isteniyorsa bunun için çeşitli maddeler katılarak karıştırılır ve lifler pürüzsüz hamur haline gelmiş olur. Bu aşamalar açma, temizleme, dövme, parçalama, öğütme ve katkı maddeleri ilavesi adını alır. Hamurun sudan arındırılması işlemleri ise tel örgü şeklinde yürüyen bir bandın üzerinde yapılır. İşlemin hızlandırılması için presleme ve kurutma işlemleri de bu aşamada gerçekleştirilir. Silindirlere giren hamur sürekli sıkıştıkça düzleşir ve sudan daha fazla arınır. Biraz daha kurutma işleminin ardından kağıt halini alan hamur pürüzlerinin giderilmesi işleminden geçer. Elde edilen kağıt istenilen boyutlarda kesildikten sonra paketlenir ve üzerine yazılar yazılmak, resimler çizilmek üzere sahiplerine doğru bir yolculuğa çıkar. İşte elimizdeki kağıtların serüveni budur. Böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Videolarımızdan haberdar olmak için abone olmayı ve bizlere destek olmak için videoyu beğenmeyi unutmayın.